Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Eda Serkan ilişkisi bitiyor mu? Selin Serkan arasındaki alevlenme evliliğe doğru mu gidecek? Eda'nın Selin'e karşı hamlesi ne olacak? Serkan yaşadığı ikilemi nasıl atlatacak? Tüm bu soruların cevap bulacağı analiz videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sizler de Sen Çal Kapımı dizisini sevdiyseniz ve Eda ve Serkan evlensin, çocukları olsun diyorsanız videoyu beğenin, sayımızı görelim. Hazırsanız analiz başlıyor. Sen Çal Kapımı dizisinin 32. bölümünde Eda, Serkan'ın tekrardan kendisine dönmesi için çeşitli yollara başvuracaktır. Çünkü Eda asla Serkan'dan vazgeçmeye niyetli değildir. Ayrıca Eda, Selin'in gerçek yüzünü bildiğinden yakında ona unutamayacağı bir ders verecektir. Yani bu hikayede Selin kaybeden taraf olacaktır. Deniz de çocukluktan beri Eda'yı sevmektedir. Eda, Deniz'in kendisini sevdiğini bildiğinden bu durumdan faydalanacaktır ve Eda, Serkan'ı kazanabilmek için Deniz'i kullanmaya devam edecektir. Tabi bu durumu gören Ceren iyice sinirlenecektir. Çünkü Ceren Eda yüzünden gölgede kalmak istemiyordur. Hatta Ceren Eda'nın Deniz'i kullanması nedeniyle Eda'ya zarar vermek isteyecektir. Bu yolda Ceren Selin ile dahi işbirliği yapacak ama Ceren'in bu planları boşa çıkacaktır. Çünkü Eda tüm olanların farkına varacak ve Eda gerekli tedbirleri alacaktır. Ayrıca Eda her zaman Serkan'ın etrafında olup asla onu rahat bırakmayacaktır ve ona geçmişi mutlaka hatırlatacaktır. Serkan ise geçmişi yakında hatırlamaya başlayacak. Serkan'ın Eda'yı hatırlamasıyla Eda sevinçten havalara uçacak. Çünkü Serkan tekrardan Eda'ya dönecektir ve Serkan ve Eda tüm sorunları unutup kavuşacaklardır. Bunun sonucunda da çiftimizi güzel günler bekliyor olacak. Çünkü bundan sonra kimse Serkan ve Eda birlikteliğine bir zarar veremeyecektir. Ayrıca Serkan ve Eda sonunda evlenecektir. Hatta Eda ve Serkan'ın bebeği olacaktır. Ardından Serkan ve Eda tüm bu soruların uzağında hayatına yeni bir sayfa açacaktır. Selin de amaçlarına ulaşamayacaktır. Yaptığı tüm planlar boşa çıkınca Eda ve Serkan'ın hayatından tamamen çıkacaktır. Yani sonunda kazanan yine aşk olacaktır. Peki sizce sonunda Eda ve Serkan kavuşacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdilik analiz videomuzun sonuna geldik. Hafta boyunca dizimize göre detaylı analiz ve tahminlerimiz gelmeye devam edecektir. Videolarımızdan herkesten önce anında haberdar olmak isterseniz alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Sonraki analiz videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, evde kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.